Mehmet Sabuncu, iş insanı. Mikail Aydemir'le birlikte Kamil Koç'un yanına giderek Ağrı'ya Kamil Koç Seyahat Acentası'nı getirdiklerini biliyor muydunuz? Selahattin Bayazıt, Galatasaray eski başkanı. İngiltere eski Başbakanı Margaret'a Maggie diye hitap edecek derecede samimi olduğunu, Galatasaray Spor Kulübü Başkanlığı döneminde 9 kez kupa kazandığını biliyor muydunuz? Ahmet Tekdal, Refah Partisi kurucu Genel Başkanı. 12 Eylül askeri darbesi tarafından kapatılan MSP'nin yerine 1983 yılında kurulan Refah Partisi'nin kurucu üyeleri arasında yer aldığını ve ilk genel başkanı seçildiğini biliyor muydunuz? Naci Kutlay, tıp doktoru. 1953 yılında Ağrı'da yayınlanan Şarkın Dili gazetesinde makaleler yayınladığını, üniversitede Kürt Naci olarak çağrıldığını biliyor muydunuz? İhsan Taner, iş insanı. 1964 yılında Ağrı'nın ilk kitabevi olan Ağrı İlim Ocağı Kitabevi'ni açtığını biliyor muydunuz? Alaaddin Esin, kanaat önderi. 11 kez hac vazifesi yaptığını, Ağrı'da birçok ailenin barışmasına vesile olduğunu biliyor muydunuz? Hacı Nurettin Atmaca, kanaat önderi. 1984 yılında Necmettin Erbakan'ın Ağrı'ya geldiğinde Nurettin Atmaca'nın evinde kaldığını, Ağrı'nın barış elçisi olarak anıldığını biliyor muydunuz? Nusret Kocabay, alim. Bediüzzaman'a ilk ziyaretini askerliği döneminde kitap götürerek yaptığını, cenazesine ülkenin dört bir yanından gelenlerin olduğunu biliyor muydunuz? Ahmet Hamdi Şam, Ağrı eski milletvekili. Ağrı'da çıkan aşiretsel kavgadan çocuklarını korumak amacıyla göçtüğünü, daha sonradan memleketine milletvekili sıfatıyla geri döndüğünü biliyor muydunuz? Bedir Yıldız, iş insanı. Canlı hayvan ticareti yaparak Kars'ın Akyaka ilçesi sınırları içinde bulunan Kızılçak sınır kapısı üzerinden Ermenistan, Rusya, Gürcistan ve İran'a hayvan ihraç ettiğini biliyor muydunuz?